Spor başlayacak. İşaret geldi. Mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Sizlere de ekranları başı. Girdi araya kaptan Ufuk. Top kaybı Ufuk'tan, kazandı topu Taç Spor. Muhammed yerde kaldı. Muhammed topta. Kademe bir kez daha karşıladı. İfa Spor kazandı topu o bölümde. Kaleye doğru şut, kaleci Cemal. Cemal Can tekrar oynadı yerden. Ayhan. Onun pası savunma arkasına doğru pas etkili geldi İfa Spor. Masum vuruşunu yaptı. Topu ağlara gönderiyor. Bayrak havada, offside. Masum şimdi pasını aktardı. Çapraz pozisyon, içeri doğru yapılan orta penaltı noktasına. Savunma karşıladı. Bir şut kaleye. Üstten dışarı gidiyor. Özer İfa Spor kullandı taç atışını. Ufuk. Top kaybı, ceza sahası içi. Çapraz pozisyon, kaleye doğru şut. Kaleci İsmail Ozan Karabudak. Atak yönü Fatih. Özer. Özer yerde, Özer. Serbest vuruş. Muhammed'in yap. Ceza sahası içi çapraz pozisyon. Kaleci İfa Spor etkili geliyor sağ taraftan. Yusuf'la, Yusuf pasını aktardı. Ceza sahası çapraz pozisyon, kaleye doğru şut yandan dışarıya. Out. Muhammed'den ceza sahası içine kaleci İsmail Ozan çıktı. Yerde kaldı. Kale boş, vuruş kaleye doğru. Çizgi üzerine müdahale, direğe çarpan top oyun alanı terk etmeden şimdi uzaklaştırıyor. Muhammed yerden çevirdi. Emirhan ceza sahasına doğru kafa vuruşu. Kaleye doğru yükselen top. Tekrar döndü penaltı noktasına doğru. Öncesinde o bölümde seken top, serbest vuruş beklentileri öyle de oluyor. Eser Yayla. Muhammed ceza sahası içi, top dışarı gidiyor. Orta geldi Ufuk Erdem'den. İçeri doğru elle oynama beklentileri, serbest vuruş. İşaret geldi. Kaleye doğru şut yanağlarda. Yükseltti topu. Mason. Baskı devam etti o bölümde. Ertuğrul Yolcu'dan ilk yarının sonuna. Ceza sahası ön çizgisi. Vuruş geldi. Elle oynama. Büşra Aydoğdu da. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. İkinci yarıda İfa Spor başlayacak. Mücadelenin ikinci yarısına işaret geldi. İkinci yarı başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. 8 numaralı formayla da Selahattin Çay oyuna dahil oldu.
Orta alana doğru seken topta. O bölümde bir oyuncu daha yer. Taç atışı kullanıldı. Seken top var. O bölümde ikili mücadele. Tehlikeli hareket. İlyas'ın pası tekrar. Kazandı topu Muhammed. Yerde kaldı Muhammed sen. Arka bölüme doğru sekti. Kaptan ters müdahale, top ağlara gidiyor. Golü buldu İFA Spor. Enteresan bir gol izledik. Skor 1-0. Özer Vatansever topu ağlarla buluşturdu Özer. 1-0 oldu mücadele. 1-0 önde deplasmanda İFA Spor. Konuk olduğu Taç Spor karşısında. Serbest vuruşu kullanacak Taç Spor. Muhammed ceza sahasına doğru yüksek gönderdi. Kaleci İsmail elinden kaçırdı topu, ikinci hamlesi. Mehmet Özpeker. Onun pası savunma arkasına doğru pas. Doğukan aldı önüne, girdi ceza sahası içine. Doğukan çapraz pozisyon. Vuruş, top ağlara gidiyor. Doğukan. Berkay'ın baskısı Mehmet Ali. Doğukan. Yerden pası ceza sahası. Çapraz pozisyon. Masum vuruşunu yaptı. Top ağlara gidiyor. Bayrak havada. Offside. Serbest vuruş beklentileri, oyun tempo kazandı bu dakikalarda. Çıkan da bir gerginlik saha içine. Atak hazırlığı. O bölümde karşı atak şansı. Mustafa şut geldi. Köşe vuruşu henüz kullanılmadı. İtişmeler var. Seken top, elle oynama beklentileri, penaltı kararı. İşaret geldi. Kaleye doğru şut kaçtı. Penaltı ikinci pozisyon. Top ağlara gidiyor. Ancak o bölümde çıkan bir karar var. Ben de anlamadım. Top ağlara gitti ancak. Maçın hakemi Büşra Aydoğdu da elini yukarı kaldırmıştı. Evet, yardımcısına baktı, şimdi golü verdi. Enteresan bir pozisyon. Penaltı ekranlarında olacak. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Tehlikeli hareket, endirekt serbest vuruş, Eser'in yaptığı müdahale. Özer. Özer kaleye doğru şutu. Yandan dışarıda. Şutu çektikten sonra da yerde kaldı Özer. Ayarladı barajı. Orta geldi içeriye. Bir roşota denemesi. Seken top vuruş. Top ağlara gidiyor. Golü buldu Taç Spor. 2-2 oldu mücadele. Son bölümlerde gelen gol. Taraftarına böyle koştu Taç Sporlu oyuncular. 2-2 oldu mücadele. O bölümde maçın hakemine yoğun bir itiraz ve mücadelede sona erdi aslında.